Elazığ Merkez Sarıçubuk Köyü'nde yapılacak olan cemevinin temeli atıldı. Temel atma törenine Tunceli Belediye Başkanı Mehmet Ali Bul, Karakoçan Belediye Başkanı Burhan Kocaman, davetliler ve Sarıçubuk Köyü halkı katıldı. Programın açılış konuşmasını Sarıçubuk Köyü Cemevi Yönetim Kurulu üyesi Emir Ali Ak yaptı. Ak, Anadolu'da yaşayan Alevileri bir çatı altında örgütlenmeye çağırarak inançlarına saygı duyulmasını istedi.
Anadolu'da yaşayan tüm Alevilerin bir çatı altında örgütlenerek zulüme ve sömürüye karşı gelin canlar bir olalım şiarıyla birlikte birleşelim, örgütlenelim. Bizlerin tüm inanç ve kültürlere saygı duyduğumuz gibi bizim de inancımıza saygı duyulmasını istiyoruz.
Tunceli Belediye Başkanı Mehmet Ali Bul, birlikte yaşama kültürünü daha da ileri taşıyabileceklerini söyledi.
Türkiye demokrasisine, halkların kardeşliğine, birlikte yaşama kültürünü esas alan politikaları, siyaseti çok iyi candan takip etmemiz gerekmektedir. Bugün 100 metre aşağımızda bir cami ve yanında hemen bir cemevi inşa ediyorsak bu neye benzer? Binlerce yıllık Munzur'un ve Murad'ın özgürce aktığı kardeşliğe benzer. Ve biz bunları istersek daha da geliştirerek halkların kardeşliğini, birlikte yaşama kültürünü, demokrasiyi yaşatabiliriz. Bunun da tek nedeni, ölçüsü örgütlü olup birlikte güç vermektir.
Karakoçan Belediye Başkanı Burhan Kocaman, Aleviliğin Kerbela çizgisinde geliştirilmesi gerektiğini belirterek, kendilerinin de cemevinin yapımı için her türlü desteği vereceklerini ifade etti.
Gerçekten bu coğrafyada kardeşliğin hakim kılınabilmesi için mutlaka Alevilerin de kendi rolünü çok güzel oynaması gerekir. Aleviliği bence yani Kerbela çizgisinden geliştirmek gerekir. Mazlumun yanında yer almak gerekir. Zulümün, zalimin karşısında yer almak gerekir. Ki zaten Aleviliğin temel felsefesi de budur. Bugüne kadar da zaten bu noktada kendi rollerini oynamışlar. Ben eminim bundan sonra da bu noktada kendi rollerini oynayacaklar. Bu cemevinin de aynı zamanda bu kardeşliğe, barışa hizmet edebileceği noktasında hiçbir şüphem yoktur. Bu noktada bize Karakoçan Belediyesi olarak üzerimizden ne düşerse yaparız.
Sarıçubuk Köyü Alevi Dedesi Pir İbrahim Kete, cem olmaktan bahsetti.
Cem olma, birlik olma toplumsallıktır. Bu toplumsallık olmasaydı, cem olmasaydık insanlığımızı yitirirdik. Bizi sürüden ayıran, özümüze döndüren, beyat kültüründe uzaklaştıran en önemli özelliğimizdir cem olmamız.
Konuşmaların ardından cemevinin temeli atıldı.